Merhaba, ben Doktor Burak Ersen, plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım. Bugün sıkça karşılaştığım sorulardan birkaçını cevaplamaya çalışacağım. Vücut şekillendirme ameliyatlarından sonra bakım süreci nasıldır? Ameliyatınız bittiğinde birinci evre korsenizin içinde uyanacaksınız. Birinci evre korsesi yumuşak fakat hafif şekilde vücudunu sarmalayan bir korsedir. Birinci evre korsenize aşağı yukarı ameliyattan sonra on gün boyunca gireceksiniz. Ameliyatınızın ertesi günü vücudunuzda tam olan korse sizi sıkmaya başlayacak. Çünkü vücudunuzun ödemleri artmaya başlayacak. Fakat on gün sonra aynı korse bu sefer bollaşmaya başlayacak. Çünkü vücudunuzun ödemleri kaybolmaya başlayacak. Tam bu evrede ikinci evre korseye geçmeniz gerekiyor. İkinci evre korse ilk korseden farklı olarak daha sert ama vücudunuzu daha güzel kavrayan ve hatlarını daha ortaya çıkaran bir korsedir. İkinci evre korsesini aşağı yukarı iki ay kadar kullanmanız gerekli. Ameliyat sonrası süreçte özellikle ilk ayda ameliyat sonrası masajlar, lenfatik masajlar almasını bütün hastalarıma öneririm. Ameliyat sonrası lenfatik masajlar özellikle liposuction sonrası olan cilt çekme sürecinin düzgün şekilde ilerlemesini sağlar ve cildinizde oluşabilecek düzensizlikleri engeller. Özellikle liposuction ameliyatı sonrası cildinizin altında birikecek sıvıları bu masajlar sırasında drene edilmesi de ekstra önem arz etmektedir.